Geç Fatma, geç geç geç. Haydi bismillah. Oo, hele halıya bak.
Ee, tabure istiyorum veya merdiven olabilir.
Al al al. Tabure al bence, tezgah. Kız tezgahın üstüne çıkardım Fatma.
Evet çıkacağım. Ama o sandalye sağlam değildi diye önce şunu, zaten bu çöplük, bundan bir şey beklemiyorlar.
At balkona onu.
Böyle balkona attım.
At at at.
Ee, çöp poşeti alabilir miyim?
Fatma şimdi. Sen zaten çorap getirmedin mi?
Tamam da burayı böyle bir toplayacağım.
E tamam da. Tamam giy çorabını çık.
Önce şurayı alacağım, ondan sonra çıkacağım üstüne.
Ondan sonra mı giyeceksin? Dur vereyim tamam.
Hem boşaltacağım.
Mutfağında öyle yemek yapılmadığı belli, kalıcı bir yağ yok. Mutfağında çok vakit kaybedeceğini düşünmüyorum.
Ne yapıyorsun şimdi?
Fırça, kuru fırça alacağım.
Bak bir saniye beni dinle, şuraya bir gel.
Heh, tamam.
Şu heyecanını, şu paniğini bir bırak bak bir saniye. Bir gidiyorsun, bir geliyorsun, poşet, su, kova, bez.
Evet.
Bir sakin ol, bir sakin ol.
Olsun o kadar.
Bir kendini yoruyorsun, nefes nefese kalıyorsun.
Ama gör, baksana örümceklere yetiştireyim diyorum o yüzden.
Tamam. E, tamam bir saniye ama kendini yoruyorsun, nefes nefese kalıyorsun, onu söylüyorum. Yapamayacağından değil ama ha nefes nefes, sakin ol, al araba fırçanı bak burada.
Hayır yapamam demiyorum. Hayır kesinlikle.
Al, ha.
Tamam.
İnsanlar diyecekler ki aa Fatma'ya bak ne kadar panik, iş bilmiyor mu da bu kadar panik oldu.
Ben o bulaşıkların üstüne.
Sen zaten kendine güvenen bir yarışmacısın.
Ben bir tepsi de istiyorum yalnız.
Yalnız Fatma ölse beni duymuyor. Ben kendi kendime konuşuyorum bölüm başından beri.
<laughs> Ben iş yaptığımda kimseyi duymuyorum.
Temizlik aşkı nelere kadir Kadir?
O Tarık Allah bilir neler çekiyor.
İstersen özel hayata girmeyelim Kadirciğim.
Adam sırf akşam çenesini açmasın diye gönderdi hediyeleri.
Bak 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 dedikodu yapıyor.
Heh, aç aç aç.
Kadir'in dediklerini duydunuz mu Fatma Hanım?
Temizlik yaparken kimseyi duymuyorum.
Gel kimseyi duymuyor.
Eşinizin akşam konuşmayın diye onca hediyeyi gönderdiğini söylüyor.
Aa kesinlikle.
Rahatladın mı? Rahatladın mı?
Hem de nasıl rahatladım Kadir. Neyse, sen ne yapacaksın?
Ben şu cama gireceğim.
Senden de bu beklenirdi zaten.
Çorap ayağıma gireceğim.
Camın kafasını alamadım ben bugün, içim rahat etmedi. Şimdi Fatma temiz çorap getirdi. Temiz çorabını giyiyor.
Evet bak.
Geçenlerde bir Fatma da öyle giymiş. Fatmaların çorap takıntısı var.
Gerçekten bu Fatmalar ne kadar akıllı böyle.
Vallahi ki zeka küpü hepsi.
Mutfak küçük bir mutfak. Dolapların içinde boş. Çok kolay çıkabilir oradan diye düşünüyorum.
Fatma istersen şöyle yap. Fatma beni dinle.
Aha.
Dolabın en üstünü yap, sil.
Evet.
İçindekileri dolabın en üstüne çıkar. Ha, yerimiz yok çünkü mutfak küçük.
Olabilir de. Tamam.
Ben de o arada şu cama gireyim bir güzelce. Önce camın kabası. Ondan sonra devamı.
Ama e, leğen istiyorum.
Kız aha ya.
Mutfak leğeni. Beyaz.
Mutfak dolapları açık renk, renginin yerine gelmesini bekliyorum.
Hayırdır Kadir, ne yapıyorsun?
Çok sıcak bastı, <laughs> yerleniyorum. Camı çıkartmaya çalışıyorum.
Çıkarmadan silsene, neden çıkarmaya çalışıyorsun?
Bir çıkarayım, bir temiz temiz yıkayayım.
Vallahi biraz daha sallarsan elinde kalacak Kadir. Zaten çerçeveler çok eski. Neyse, çıkaramasan da eminim serinlemişsindir.
Bayağı yerlendi. Dur çıkacak.
Şaka bir yana hakikaten kıracaksın çerçeveyi Kadir.
Bu nasıl bir hırs anlamadım ki. Kas yaptın resmen.
Of, kolum ağrıdı.
Şimdi bayılacaksın. Dur da yardım edeyim biraz sana. Elini çek Kadir.
Oh! Çok thank you. Eline koluna sağlık.
İlle bir el atacağım yani.
Tabii dış sesin elleri olmadan olmuyor biliyorsun.
Bir şeyi de bensiz becer Kadir.
Hayır olmaz, sensiz olmaz. Bilerek çağırıyorum ki arada gelsin çalışsın, bütün gün oturuyor.
Fatma çok hızlı temizlik yaptığı için bazen detayları da atlayabiliyor, etrafını da görmeyebiliyor.
Mutfakta birazcık karman çorman olmuştu. Bir anda yukarı şey yaptı. Yukarıları temizledikten sonra aşağıya indi. O, o esnada terleyip bayağı bir savaş verdi orada, panikledi.
Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun?
Gördüğün gibi.
Demin gördüm şu duvarı ovuyordun.
Evet.
Bak duvarın boyasını sen çıkardın.
Zaten önceden çıkmıştı.
Yani ben gördüm seyrederken terledim, burayı çıkardın.
Ama tellemeseydim çıkmazdı ki.
Bak bu ocakta bile doğru düzgün yağ yok.
Sen yani onun için mi?
Bak burada yağ yok. Buraya sıçrayacak yağ yok.
Ya.
Sıçrasa buraya sıçrardı.
Ya o boyanın çıkması için mi diyorsun?
Burada yalap şap yapıyorsun. Bak sırılsıklam yapmışsın yerleri.
Parke olmadığı için rahat davranıyorum. Zaten ben oturma parke olmadığı için ben e, şeyde de şişen bir mobilya değil yani taş.
Parke olduğu için rahat davranıyorsun. Bu parke. Ya iyi de yıkıyorsun sen.
E, yıkıyorum.
Demin de gördüm.
Zaten ben oturma odasında yıkadım.
La oradan bulaşık leğeninden sular yere dökülüyor böyle şapır şapır.
Ben salonu da yıkadım. Ben deterjanla yeri hepsini ovaladım. Tertemiz fırçayla.
Ya ama bak bu duvarda mesela ovalanacak bir kir yok. Sen bunu resmen boyasını çıkardın.
Size göre öyle. Size göre öyle.
Ben seni seyrettim, boyayı çıkardın sen.
Yan, yan görüntüsü daha mı güzel duruyor sizce?
Hayır, yağ olsa ocakta olurdu. Sen onu ovalayacağına dön buraya ocağını ovala bak.
Tamam zaten. Hayır, onu da ovalayacağım. Onu da ovalayacağım zaten.
Kaç dakikası geçti acaba?
Şu anda Fatma Hanım'ın tam bir saat sekiz dakikası kaldı.
Kalan süresi.
Çok güzel bir saat.
Sen o zaman ocağını ovala bence arkadaşım, yani bu duvarla uğraşma.
Onu da ovalarım.
Gerek yok.
Onu da ovalarım.
Fatma, e, sen bu duvarla çok fazla, e, yani ben senin yerine olsaydım bunu en son bırakırdım. En çok böyle daha çok göze bat, batan şeylerini yapardım.
Yok, ben burası benim için çok önemliydi.
En son duvarı bırakırdım böyle.
Zaten bir şey kalmadı ki.
Ya hala o, ocak duruyor, alt dolaplar duruyor.
Bitecek, az kaldı.
E, yani fazla böyle çok fazla göze batan şeylerle uğraşacağını daha böyle Hemen göze batan şeylere odaklan.
Temizleyeceğim. Buraları gördünüz değil mi?
Ee, tamam daha finalde konuşuruz. Kolay gelsin o zaman Fatma
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hanım size.
Bay bay.
Fatma'nın temizlikte büyük bir hatasını gördüm. Yerleri ıslattı, yağ olmayan duvarı telledi, telledi, boyasını çıkarttı. Büyük bir hata yaptı. Yani temizleyeceği yeri batırdı.
Mutfakta güzel girdi. Aynı gördüm, aynı heyecanı vardı. Aynı böyle el hızlığı hiç düşürmedi. Ama yanlış yere, yani o duvar o kadar üzerine gitmesini hiç gerek yoktu. Çünkü o aman aman o kadar çok yağlı bir şey yoktu. Dolaplarının yağ hiç yoktu. Sırf böyle kir toz vardı.
Mutfak iyi gidiyordu ama bir saati kalmıştı. Daha e, o yerleri silmemişti. O çamaşır makinesi vardı orada. Fırın zaten yoktu. Onlar da komple duruyordu. Buzdolabı da dahil duruyordu.
Bu mutfaktan bir saatte diye e, çıkardım ben ama büyük ihtimalle Fatma bir, bir buçuk saat, yok bir buçuk saat kesin alır.
Fatma iddia ettiği gibi güzel temizlik yapamıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.